Merhaba arkadaşlar, bugün karakterlerimi tanıtacağım. Sally ile ablamız ilk karakter, bence çok güzel, tavsiye ederim. Bu kostümü mükemmel olmuş, iyi ki de bu karakteri var ve özel gücüyle birlikte. Bir sürü de kostümü var, bence mükemmel. Hem de o yıldız Selih bence mükemmel, zaten ilk kişilik kostümüydü. Colt abimize bir şey diyemem, o hem de o kara melek oldu, çok güzel. Çok güzel kostümü de var, hem de yakışıklı Colt ve köpek balığı Colt, ben köpek balığı Colt tavsiye ederim. Normal Colt da iyidir. Şimdi El Primo iyidir. Kaslara bak, mükemmel El Primo, sana bende olsa var ya El Primo gibi ben de zıplarım. Hem de bu kostüme var ya mükemmel, tavsiye ederim. Vahşi gibi çok güzel kostüm de çok güzeldi, tavsiye ederim kostümüyle karakteri karakteri zaten biliyorsunuzdur, söylememe gerek yok. Abone olup atmayı unutmayın, eğer iki hafta içinde beş abone olmazsak kanalı kapatabilirim.